Yunus suresi yirmi ikinci ayette sizi karada ve denizde hareket ettiren O'dur. Nitekim siz bir vakit gemideydiniz. Biz onları hoş bir rüzgarla sürükledik. Cereyna, ceryettik, hareket ettik. وَفَرِحُوا بِهَا, bundan çok hoşnut kaldılar, memnun oldular. Sonra جَاءَتْهَا رِيحٌ عَاصِفٌ, güçlü bir rüzgar geldi. وَجَاءَهُمُ الْمَوْجُ مِنْ كُلِّ مَكَانٍ, ve dalgalar her taraftan onların üzerlerine geldi. وَظَنُّوا, bak burası önemli, ve zannettiler, yani iyice kanaat getirdiler ki ennehum uhita bihim, artık kuşatıldıklarını, yani bu bunun onların sonu olduğuna dair bir zannı galip, kesine yakın bir zan bu. Böyle bir noktaya gelince o an artık herkes riyasından vazgeçiyor. Yani o an eteklerindekileri döküyorlar. O an et burada besmele çekilmez, burada Allah dersem şu şöyle der, o böyle der demekten vazgeçiyorlar. Şey bitti artık, kara bit, karanın bittiği yer. وَظَنُّوا أَنَّهُمْ اُحِيطَ بِهِمْ, kuşatıldıklarını artık kesin kes anlayınca دَعَوُ اللّٰهَ, Allah'ı çağırmaya başladılar. مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ, dini yalnız ona tahsis ederek, arada başkalarını anarak değil, başkalarını çağırarak değil, sadece Allah Azze ve Celle'yi, gücü, kudreti, her şeyi sadece onun yönettiği gerçeğiyle. Dediler ki لَاِنْ اَنْجَيْتَنَا مِنْ هَذِهِ, bizi bundan kurtarırsan لَنَكُونَنَّ مِنَ الشَّاكِرِينَ, biz sana şükredenlerden olacağız. İleriye yönelik bir taahhütte bulunuyorlar. Bu onların geçmişte şükredenlerden olmadıklarını, kusurlu davrandıklarını o esnada itiraf ettiklerine ve kurtuluşu Allah Azze ve Celle'den umduklarına, kurtuldukları takdirde de iyi kimseler olacaklarına dair bir ifadeyi dualarında dile getirdiklerini söylüyor. Buna tanık olan, bunu bilen Allah Azze ve Celle de onlardan bize isim vermeden bir insan davranışı olarak aktarmış bulunuyor. Lokman suresinde de böyle dalganın içinde geçtiği bir ayet var. وَاِذَا غَشِيَهُمْ مَوْجٌ كَالظُّلَلِ, böyle büyük gölgeler halinde ağır, yüklü dağlar gibi.
Dalgalar onları kuşatınca دَعَوُ اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ, Allah'ı, dini yalnız O'na tahsis ederek çağırdılar. فَلَمَّا نَجَّاهُمْ اِلَى الْبَرِّ, onları karaya kurtarınca فَمِنْهُمْ مُقْتَصِدٌ, artık onlardan iktisat etmeye başlayanlar, iktisat etmeye başladılar. Yani ara yol tutmaya başladılar. Oradan deminki ihlastan tekrardan şirke doğru yol almaya başladılar. Allah Azze ve Celle ayetin sonunda وَمَا يَجْحَدُ بِآيَاتِنَا, bizim ayetlerimizi illa kullu khattarin kafur.